Yağmurda yürürken mi yoksa koşarken mi daha çok ıslanırız? O soğuk, yağmurlu günlerde ceketinizi ya da şemsiyenizi unuttuğunuzda ve olabildiğince az ıslanmak istediğinizde yürüyerek yağmurda daha fazla zaman mı geçirmelisiniz? Yoksa daha çok yağmur damlasına yandan çarpmanıza neden olsa da koşmalı mısınız? Yağmurdan tamamen ıslanmamışsanız ve su birikintilerine atlamıyorsanız cevap çok basit. Bir yağmur damlasının yolundan çekildiğinizde başka bir yağmur damlasının altına geçmiş oluyorsunuz. Yani üstüne düşen yağmur damlası hızınıza bakılmaksızın sabit. Başka bir bakış açısı olarak yağmur damlalarının sabit olduğunu, sizin tabii ki ve altınızdaki dünyanın da sabit olduğunu düşünerek yağmurun içinden yukarı hareket ettiğinizi düşünebilirsiniz. Paralel yüzün, 3 boyutlu paralel kenar gibi hacmi meyiline bağlı olmadığından yatay olarak ne kadar hızlı hareket ederseniz edin her saniye üstünüze sabit miktarda yağmur damlası düşecektir. Şimdi eğer hareket etmiyorsanız sizi ıslatacak tek şey üstünüze düşen yağmur. Ama hareket ediyorsanız aynı zaman yan tarafınızdan yağmura maruz kalacak ve daha çok ıslanacaksınız. Yani herhangi bir zamanda yerinizde durursanız en az o zaman ıslanırsınız ve ne kadar hızlanırsanız o kadar ıslanırsınız. Ama ya bir A noktasından bir B noktasına gitmemiz gerekiyorsa o zaman yerinizde durmak pek bir işinize yaramaz. Ve A noktasından B noktası arasında çarpacağınız yağmur damlası miktarı hızınızla değişmez. Tıpkı bir kar küreyicinin küreyici kar miktarının hızına bağlı olmaksızın sabit miktarda kar küreyecek olması gibi. Yağmurun içinde yürüme durumunda yine paralel yüzeyleri kullanarak çözüme ulaşabilirsiniz. Yani verilen bir zaman içinde üstüne düşen yağmur miktarları ne kadar hızlı giderseniz gidin aynı miktarda olacaktır. Ve verilen bir mesafede yine ne kadar hızlı giderseniz gidin yandan çarpacağınız yağmur miktarı aynı olacaktır. Yani toplam ıslaklığınız saniyede üstünüze düşen yağmur çarpı yağmur altında geçirilen zaman artı metre başına yandan çarpılan yağmur çarpı kat edilen yol miktarına eşittir. Yani bir noktadan başka bir noktaya giderken olabildiğince kuru kalmak için üstünüze düşen yağmur miktarını düşürmeye çalışmalısınız. Basit olarak bu yağmurdan en hızlı şekilde uzaklaşmalısınız. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.